Size boykot üzerine çok önemli bir şey söyleyeyim. Bakın Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına Yahudiler saçını sağa tarasa Peygamber Aleyhisselam sola tarardı. Hazreti Peygamber Aleyhisselam onlara bakardı. Ne yapsa onların tam tersini yapardı. Onlar saçlarını uzatsa Peygamberimiz kısaltırdı. Onlar kısaltsa Peygamberimiz uzatırdı. Peygamberimiz Aleyhisselam hep onlara muhalefet ederdi. Bakın açın hadis-i şerifleri. Haliful müşrikin, haliful Yahudi ve Nasara. İşte müşriklere muhalefet edin, Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet edin diye yüzlerce hadis-i şerif var. Hatta Yahudi medreselerinde o sıra Tevratlar okunuyor Peygamber Selam zamanı. Hazreti Ömer geliyor radıyallahu anh, diyor ki ya Resulallah, Yahudi medreselerinde yani Yahudi meclislerinde Tevrat okunuyor. Orada çok güzel ilimler var. Biz gidip onlardan istifade edebilir miyiz? Hazreti Peygamber Aleyhisselam bir sinirleniyor. Hazreti Ömer diyor ki ben Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ilk defa bu kadar çok sinirlendiğini gördüm. Dedi ki senin kitabın Kur'an-ı Kerim neyine yetmiyor ya Ömer? Kur'an senin neyine yetmiyor da sen onlardan bir şey arıyorsun? Yani dini sohbetlerinden bile Hazreti Peygamber Aleyhisselam engellemiştir.